Ha, kabul etme bana. Elini koyma oraya. Ne sen ben asıl oradayım. 아니 다네누 아니 아니 Bak, Mert gol yaptı. Mert'in Hadi. <laughs> Kendi kendine gol yaptı. <laughs> Kardeşine kıyamadı. <laughs> güzel mi? Mert yok ama Mert nerede? Çağırsana Mert'i. Mert. Mert gel arkama de. Çağır Çınar. Neredesin? Buradasın. <laughs> <laughs> ne yapıyorsun top havuzunda yüzüyorsun çınar bak çınar gitti yavaş düşeceksin yavaş yavaş Oo, kaydıraktan kayalım hadi ben gelemem ki bak. kaydıraktan mı çıkacaksın <laughs> Çıkamadın Mert. <laughs> Rengarenk toplar Allah. Bak şimdi. <laughs> Bak şimdi Mert'i top atacağım. Mert'i top atacağım. Attım. Al sana. <laughs> Attım sana. Attım sana. oh geldi. at Allah o da bana atıyor. O da bana atıyor şaşkın seni. <laughs> <laughs> ay, ay bana atıyor bak bak bak. Ay şaşkın sen. Ay bana attı. Allah. Hadi bakayım nasıl kayacak? Atacağım şimdi sana yine burada Öyle. <laughs> ne yapıyorsun öyle? Bak yine düştü. Attım sana. Hop. Ya ne yapıyorsun? Hadi. Bak ters kayıyor. Hadi kayo, al sana, al sana bütün toplar, al sana, al sana bütün toplar. Oo, bak bak Çınar'a bak, Çınar nasıl koyuyor Çınar? Al sana Çınar, al. Al sana, al. Allah bana at. al. Oy. Çınar. <laughs> Anne Demek ki aşağıda bebeğim. Hadi çık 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 çık. Hop. Gelmiyor. Hadi. 1 2 3 Hadi hop çın çın at hangi renkler var burada? Allah bak. <laughs> Hadi hop oh. atla.

düşerse ah, mi dikkat et arkadaşlar bekle ay <laughs> düştün Çınar. Evet Tamam dikkat edin oradan hiç çıkmayın oradan, ha? Allah! Cenay! <laughs> Cenay <Çınar> nereden koyun? <kıyıyorsun? gülüyor> Allah! Çok iyi oldu. Çınar da geliyor bak. Hadi Çınar kay. Hadi o. Düştün. Ay çok güzel top şeffaf. <laughs> <laughs> yavaş yavaş. Bak çınara bak çınara çınara bak. Allah. Öyle. Bak Mert atacak bak şimdi. Çık. <gülüyor> <gülüyor> <Nerede>? <gülüyor> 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 bak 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 bak. <laughs> Çınar nasıl kayıyor? <laughs> <laughs> bak şaşkınlara bak. <gülüyor> <gülüyor> kızı. Çınar anne başka yere de gidelim mi? Anne gel. Hadi gel. Gel balonlara anne bakalım mı? Anne. Tamam hadi biraz daha o zaman durun burada. Ah.